Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle Asphalt sekiz oynuyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Nasıl bir yarış olacak hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, tüm ee, şeyleri topladık Allah'ın izniyle. iki üç tane boksan kaldı sadece. Yarış birincisiyiz zaten şu anda. Şu son seri topladık mı az kaldı çünkü yarış bitmesine. Bunu kaçırdık. Olacak o kadar. Ama adamlar çok yakın geldi bize. Fark açmam lazım onlara bir ara. Evet arkadaşlar, hem birincilik hem ödüllerin hepsini aldı. Evet, şimdi bu araçla mı oynayalım arkadaşlar? Hangi bölümde kalmışız? Hemen ona bakalım arkadaşlar. En son Mini Cooper oynamış. Serimiz indiriliyor arkadaşlar. İndi arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım. Evet, yarışımıza hangi aracımızı alalım arkadaşlar?
Benim araç nerede kaldı acaba? Ha, buldum. Evet arkadaşlar, şu an yarışa başlıyoruz. Hep birlikte izleyelim, görelim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Amerika'nın altını üstüne getirelim arkadaşlar şimdi. Aracımız da yakıyor yine arkadaşlar, tabii ki her zamanki gibi. İlk felç. Bu da felç. Bu da felç. Bir tane kaldı. Arabalı oyun yine bu. İş. Arkadaşlar kazayı kötü yaptık. Hem öne geçil, geçtiler hem de beni dağıttılar. Hemen bunları yenmemiz lazım tabii ki arkadaşlar. Bir numarayı da imha edelim arkadaşlar. Ee, önde gittiğimi sevmiyorum arkadaşlar. Ben de öndeki iyi olmuyor. Hoşuma gitmiyor benim. Şunu alsaydık iyi olacak demiştim. Aldık aldık arkadaşlar. Buraya çarpmayalım. Şöyle fark açalım da arkadaşlar, rahat bir sürüş olsun. Bence çok güzel gidiyor arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor benim bu araba. Keskin viraj. Dönüşümüzü yaptık. Evet arkadaşlar, manevrayla tersten gidiyoruz. Yapıştırdım arkadaşlar gaza. Nitro'ya gidiyor hemen. Atlama yeri. Haydi arkadaşım. Oo, uçuyoruz. Evet arkadaşlar. Güzel indik buraya. Hop. Güm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atlamalar, zıplamalar devam. Burada patlatma. Çok güzel uçtuk. Bence çok güzel atlamalar yapmışlar arkadaşlar. Şöyle biraz da hıza bastık mı burada bir atlama yeri de var çünkü. Of, en güzel uçuş budur bence arkadaşlar. Bence çok iyi. Oo, son dakika fark ettim virajı. Ama yine döndük. Burası çok tehlikeli yer. Dönüş yapamıyorum. Evet, bitti arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.